Belediye-İş Sendikası Şube Başkanı İlyas Yiğit, ek zam için görüşme yaptıkları Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Demir'le anlaşmaya vardıklarını açıkladı. Belediye işçilerinin maaşlarının bu ay zamlı yatacağını kaydeden Yiğit şunları söyledi. Enflasyon farkıyla işçilerimiz günlük 660 lirayla 893 lira arasında alıyordu. Ek zam talebiyle günlük yevmiye en düşük 950, en yüksek 1300 lira oldu. Bu toplu sözleşmeye bir taban oluştursun ve daha iyi bir ücret alalım diye bugün ek zam uygulamasının üstüne çok gittik. Ek zam Ağustos ayındaki toplu sözleşmeye taban oluşturacak. Bu süre içinde hayat şartları o kadar ağırlaştı ki arkadaşlarımız Ağustos ayına kadar nefes alsın diye mevcut uygulanan enflasyon farkının üzerine ek zam talep ettik. 2 aydan beri görüşmelerimiz sürüyordu. Bugün ikna ettik ve arkadaşlarımız ek zam aldılar. Enflasyon farkıyla birlikte en düşük %42, en yüksek %68 zam alındı, dedi.